Microsoft Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de ETOPLA işlevini joker karakterlerle kullanarak ilginç bir kullanımını yapalım. Bakın elimizde bir liste var. Liste satış listemizde içinde örneğin Excel geçenlerin toplamlarını almak istiyoruz. Bakın Excel kelimesi burada, şurada geçmiş, ortalarda. Alt tarafa geldiğiniz zaman ileri Excel kitabında ikinci sırada geçmiş. Şimdi bu şekilde bir düzen yoksa bunları toplatmak için joker karakter kullanmak lazım. Bakın şuraya geliyorum. İçinde Excel geçenleri buldurmak için eşittir ETOPLA diyoruz. Şu aralıkta noktalı virgül. Ölçüt kısmı önemli arkadaşlar. Ölçütümüz nasıl olacak? Tırnak içinde yıldız, tırnak kapatıyoruz. Shift altıya basarak birleştir işaretini kullanıyoruz. Excel ifadesi metinsel olduğu için tekrar Excel yazıyorum. Büyük küçük harf önemli değil, Türkçe kelimeler olduğu için. Bu şekilde yaparsam başı ne olursa olsun sonu Excel olanlar olur. Buraya tekrar bir Shift altı ve tekrar bir tırnak içinde yıldız, tekrar tırnak koyduğunuz zaman başı ne olursa olsun içinde Excel geçen, sonu ne olursa olsun anlamına gelir. Buradan da tutarı seçip parantez kapatıp Enter'a bastığınızda bu Excel geçen kelimesi içinde Excel geçenlerin toplamlarının bu değer olduğunu görürsünüz. Baktığınız zaman iki milyon on bin değerini ulaşırız. Örneğin burada bakın üye, bedeli kitabı var, üyelik var. Örneğin denemek için başka bir şey de yapalım. Online ifadesini bulduralım bakın. Bir aylık online var, bir yıllık online var. Farklı farklı online'lar var. Şimdi bir yıllıktaki online ile bir aylıktaki online farklı. Şöyle yapıyoruz. Eşittir. ETOPLA diyorum tekrar. Bakın şu aralıkta noktalı virgül. Tırnak yıldız, çift tırnak yıldız, çift tırnak, shift altı, tekrar tırnak, online, kapattım tırnak, çift tırnakla, tekrar shift altı, tekrar çift tırnak yıldız, çift tırnak, noktalı virgül, tutarı topla. Yani A sütununda başı ve sonunda online olan, başı ne olursa olsun, sonu ne olursa olsun içinde online geçen kelimelerin toplamlarını elde edinizde sonuca rahatlıkla ulaşırsınız. ETOPLA işlevini bu şekilde joker karakterler kullanarak yap- kullanmak mümkün.